Ee,
Ne zaman gönderdin?
Sana ne diye?
e, şu adama bak.
Yeni mi gönderdin?
Ha, bir buçuk iki ay önce.
Bir, bir... Tamam. Tamam sen dolandırılmışsın. Öyle bir şey yok.
Sonra değil mi Allah Allah. Elimde
Öyle, öyle bir şey yok.
Senin yaşı küçük deyip seni mi şey yaptı? Bunun ailesi senden şikayetçi olacak.
evet.
Para göndermezsen dava açarım.
Arabulucuyum. Arabulucuyum dedi. Arabulucuyum.
Arabulucuyum dedi.
Evet.
Tamam. Tamam. Sen kızla konuştuklarını sana mesaj attı.
Evet.
Yoksa dedi seni dedi e, mahkemeye vereceğim.
Ya polis, polis de geliyor alırsın yaptığını.
Hiçbir şey olmaz.
E, anam da, anam da vallahi doksan yaşında yatana ben de bir melek oldu abi.
Hiç hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Tamam tamam hiçbir
Sen korkma.
Bir melek oldum ya.
şey olmaz.
Ben de korkuyorum bilmem ne titriyor ya.
Yok yok hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Bu
Sen buradan kredi çekecektin.
Saat on, çekeceksin orada bir, e, benim engel, benim engelim maaşım var.
Oraya gönderecektin. Kredi falan çekmene gerek yok. Hiçbir şekilde kredi çekme.
E, e, yalan yok, ben bile bayağı alıyorum. Emek, e, emek istemiyorum. Ondan sonra anımı, anımı ne oldu burada?
Facebook'ta bunlar küçük yaşta kız diye profil resmi koyuyorlar, konuşuyorlar. Ondan sonra sen küçük yaşta kızın psikolojisi bozuldu. Ailesi senden dava şikayetçi olacak deyip sizden para alıyorlar. Bu dolandırıcılık yöntemi.
Anladın mı? Yok bu e, bana dedi, bu gizli dedi ben de. Tamam dedim, ben de e, e, anımdan boşandım ben de. Ondan sonra tamam dedim. Öyle bir yatırma oldu. O da kötü kötü şeyler göster, e, gösterdi bize.
Tamam o depozitonu atmışsın zaten.
E, attım ben.
Şu elli dokuz bin lira he, kalan para değil mi o?
Yok.
Para atıyorsun, ondan sonra senden şikayetçi olacak diye para koparıyorlar. Bunlar dolandırıcı.
Bir abi de ses kaydını dinledim ben mesela.
Şimdi
Ses kaydı söyledi bana, bana söylüyor ya. Ses kaydı.
tamam. Alo. Buyurun. Efendim? Siz kimi arıyorsunuz? Orhan Bey ne diye arıyorsunuz siz? Yok, Orhan Bey'le ben görüştüm. Herhangi kişiye borcu yok bu. Siz... Orhan Bey yanımda şu anda. Ben onun avukatıyım. Efendim? Tamam, Orhan Bey dinliyor sizi. Kendisi arayamaz. Ben muhatap oluyorum şimdi size.
Çünkü bakanım yoktu onda, ben evden da yapayım ben.
Bankadan kredi çekip dava dosyam var. Parayı yatırmam lazım.
Peki zamanda geldim Allah.
Sen şikayetçi olacaksın değil mi?
Neyi? Paya çeken adam.
Şikayetçi ol. Tabii.
Evet.
Olur mu abi?
Ol tabii canım.
Olur.
Ha, biz seni yönlendireceğiz şimdi.
Çünkü
Bak, fotoğrafları kendisi bilgisayar üzerinden şu yazı yazıyı dolduruyor.
hı, bilgilerden mi? Hı.
Sana diyor ki şikayetçi olacağım diyor. Savcılığa gideceğim diyor. Seni kandırıyor.
Hı.
Öyle bir şey.
elli bin lira gönderdim.
Evet.
Ayrıyeten bir elli bin lira daha mı istediler?
Yok, doksan beş istedi. doksan beş.
doksan beş. E, geri kalan parayı kredi mi çekiyordun?
Evet. Ama e, doksan beşi çekip e, Adalet Bakanlığı'na gidecekti. Oradan e, on dakika sonra hesabına gelecek dedi bana.
Nasıl anladın dolandırıldığını?
Yok, ben anlamadım ya. Banka dedi dolandırıcı. Bu avukat kanun düzümünü korkuttu. Hani böyle polisler gelecek eve seni aldım bilmem bir tane dedi. Ondan korktum ben.
Ne için para istediler senden?
İşte bir e, Kürt davası. Son zaman ise polisler geldi ise arkadaşlar nereden haber aldılar da hemen geldi. Ondan da beni dolandırmaktan kurtardı.
Alo. Kardeşim size sürekli söyledik. Orhan Bey artık kendisiyle muhatap olamıyorsunuz. Veremeyiz artık. E, Orhan Bey e, ile ulaşamazsınız. Avukatıyla görüşüyorsunuz. Buyurun bana söyleyin.